Selamlar arkadaşlar. Bugün sizinle OPS falan filan oynuyoruz.
Modern OPS
Silahlı oyun yani.
Çalmadığın şey kalmadı ya. Arkadaşlar şimdi ben tek OPS olacağım.
<laughs>
Yenerim inşallah.
Arkadaşlar inşallah yenerim. Yani. Arkadaşlar başladık ve geliyoruz böyle.
Hangi takımlısınız yazın bir de.
Geliyoruz.
Hangi takımsınız yazın.
Arkadaşlar bugün
Abone tuşlarınızı kırın, beğeni tuşlarınızı kırın. Lütfen bakın, çok like istiyorum.
arkadaşlar bildirimleri açın, ondan sonra işte
Bildirimleri de açmayı unutmayın sakın.
bildirimleri açın, abone olun, ondan sonra like atın.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kafadan vurdum.
Yorum atın arkadaşlar. Günün sorusunu soruyorum. Gökkuşağında ya hatta birazcık düşünün. Ay. Kuzey 38, Kuzey 38 öldü. Hem de havada öldü.
Arkadaşlar hangi takımda olduğunuzu yazın direkt. Arkadaşlar şu an çok kötü oynuyor. Bu.
Oha!
Aha! Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben vuruyorum, hakem puanı saymıyor.
Arkadaşlar bu arada ben savaşmak istiyorum.
Ben vuruyorum, hakem puanı saymıyor.
Yalan söylüyor arkadaşlar, daha demin ondan falan yenmişim geldi.
Ne? Havaya bakmıyor da abi, tamam mı? Kuzey.
Uy arkadaşlar gördüğünüz gibi bıçakla.
Kuzey. Kuzey. Sana bir şey diyeyim mi?
Ben ondan intikam almaz mıyım?
Kuzey sana bir şey diyeyim mi?
Almaz mıyım ben ondan intikam?
Canı bir lan, canı bir.
Ne yapıyor biliyor musun?
Yo canım 80.
Abim de hile var, niye biliyor? Kafasını havaya kaldırmadan beni vuruyor.
Artık 230 zırhım.
Kafasını havaya kaldırmadan beni vuruyor.
Zırhım da 150.
Kuzey abim kafasını havaya vurmadan beni vuruyor. Vallahi hile var ha abimde. Yolda hileci mıstık yazın arkadaşlar.
Yok ya, hani tam olduklarını yazacaklar.
Nerede lan bu?
Arkadaşlar günün sorusu. Şu an videoyu durdurun ve söyleyin ki Kuzey ve takımı yener veya ben yenerim. Sizce hangimiz yener? Futbol profesyonel yener diyenler yoksa Kuzey Çabuker yener diyenler? Yorumlara yazın. O değil de arkadaşlar görüyorsunuz saklanmışlar. Göremiyorum. Aa ya, iki taraftan
Ay arkadaşlar şu an.
Ben öldürdüm.
saldırdılar ya. Bari altınım sıfır ya. Altınım olsa bomba alırım.
Bacağından öldürdüm Kuzey onu.
İntikam soğuk yenen bir yemek.
Abi ondan.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok kötü hile.
Abi Kuzey öldürmedi seni.
Ne hilesi ya?
Abi Kuzey öldürmedi ki seni.
Ama ikiniz de daldınız o yüzden. İkisinden biri
Umut bomba atsana oraya.
Ben şey yaparken öldürdü. Oy, havada!
Oy arkadaşlar, gördüğünüz gibi Umut havada vurdu.
Abi havada vurdum, gördün mü seni? Ben iki...
Arkadaşlar, Mustafa büyük bir şeyler oluyor bakın.
Şşt, ben abimi iki kez havada öldürdüm.
O değil de bir dakika 30 saniye.
Kuzey, ben abimi iki kez havada öldürdüm.
Yok ya, görmedim.
Ne lan?
Nerede o?
Ama sen yokken öldürdüm.
Bak. Onları kullanalım da bizden 3-4 tane.
Umut arkada ne var, arkalıyor olabilir.
Yok oğlum, ben onu gördüm. Aha. Geldik baş başa. Belki orada bizim arkamız. Aa, burada! Arkana arkana arkana.
Nerede o?
Ya kardeş, arkadaşlar gördüğünüz gibi canı 100, canı 200 kaç, bizim canımız daha az. O yüzden hile yapıyor kardeş.
Ben
Arkadaşlar bana ne, geliştirsin. O kadar parası altını var arkadaşlar. Hep bombaya harcıyor. Hep silaha harcıyor.
Yok.
Hep cana harcıyor.
Kulenin altı yok, altını yok ki.
Nasıl bomba alıyor?
Ağırlar bana.
Bombam yok ki. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bombam yok.
Arkadaşlar geçen bana verdi telefonu. Bomba alıyorum alıyorum altın 100. Alıyorum alıyorum altın 50. Altın düştü.
Uy!
Bu şimdi tekrardan altın 300 altın falan vardır.
Gelirken vurdum, gördün mü? Abi sen gelirken vurdum tam.
Ya ben canını azaltıyorum, Umut vuruyor iyi de.
Sana bana öyle yapıyordum ya.
Benim canım azalmadı ki.
Amına koyayım.
Daha 3 saniyede öldüremem. Öldüremem. Zafer yine fark yine fark yine fark yine fark.
Arkadaşlar Mısır'ın telefonla ben olsam var ya, hepsini yargı duman yaparım.
Ben olsam var ya.
Tek yap lan beni, tek yap. Tek yap. Tek yap beni.
Ne?
Mıstık gel beni tek yapacak.
Oğlum siz beni iki
Ya yap sen. Yap sen. Yap sen. Yap sen.
Tamam mı? Madem bu
Arkadaşlar tek olacağım.
Değiştir. Savaşa başla.
Arkadaşlar iyi izleyin. Bunlar şimdi
Bak küfür etmek yok lan.
Ben şuraya geç.
Ananı babanı dedeni. Nineni.
Şimdi herkesi öldüreceğim bunlar. Hepsini öldüreceğim.
Başla.
Sülaleni.
Geliyor Kuzey, ecelin geliyor senin.
Kuzey balonla oynuyor. <laughs>
Arkadaşlar şu an gönderdiğim şey.
Kuzey bizi öldürme muhatten yok ha. Valla biz sana.
O kimdi benim vurduğum? Benim vurduğum kimdi?
Ben öldürdüm.
Ben canını azalttım, Umut tek attı.
<laughs> Ben valla ben profesör.
Uy.
Ya.
Arkadaşlar 15-15. Götünden vurdum birisini.
Ya of arkadaşlar. Bekle lan, ben ondan intikamımı alacağım. Umut bırak. Hiç adam da vuramamışsın. Dur dur dur.
Oy kafasından.
Oğlum bir öldürme, ben öldüreceğim.
Uçak.
Ben öldüreceğim.
<laughs> Öldürttün beni ben. Adam yoksa.
Siz benim üstüme mi oynuyorsunuz?
Oy!
Aa, oğlum bir sağ.
<laughs> Öldürdü.
Ne?
Arkadaşlar sesini açıyoruz.
Nerede? Nerede? Ya.
Lan oldu.
Canım yok. Aa 60, canım 60 ve can kitim yok.
Umut kapışıyoruz. Bir dünya oynayalım.
Yapma.
Bıçak.
Kuzey.
Aa, can kiti bastırdım ya.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi tekim. Arkadaşlar Mustafa'da gördüğünüz gibi taramalı var.
Ben yaptım da.
Tabanca var.
Kuzey.
Bir bakayım. Arkadaşlar bu arada günün sizce
İyi oynuyor.
Ben mi oynuyorum, Kuzey mi? Valla Kuzey
Ben niye onu buradan vuramıyorum? Arkadaşlar, ben niye onu oradan vuramıyorum?
Arkadaşlar, kamerada gördünüz.
Tamam, neyse. Sen artık
Ya Mustafa, sen Umut'la çatışma ya.
Ne?
Sen bir tane Umut'la çatışma.
Oğlum zaten
Bak Umut ölüyor.
Ya seni benim
Arkadaşlar.
Oy. Bir tane oyunu denedim kendim dedim. Köpek gibi ölme.
Ölme gözük seni bir tane daha
Konuşabilir miyim?
Hı?
Gel Kuzey.
Ana.
Hadi herkes ikişer tane yiyebilir.
Ne böyle?
Kuzey birinci benim.
Ben iki tane aldım.
Ama
Dökülüyor ha Kuzey, yavaş.
Vallahi gitti.
Niye?
Geri zengin.
Anne konuşma dediydik ya.
Parmağını aldı. Öyle.
Sıkma onu, sıkmadan ye.
İki tane video çekiyoruz. Birinde yanlışlıkla kapattım. Birinde de sen koymuştun ya.
Neyse, konuştuğum yere kız kes.
Allah. İyi de artık.